Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
İsveç'ten Türkiye açıklaması, üçlü muhtırayı ciddiye alıyoruz. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, NATO üyeliği için İsveç, Türkiye ve Finlandiya arasında yirmi sekiz Haziran'da imzalanan üçlü muhtıranın şartlarını çok ciddiye aldıklarını ve görüşmelerin aynı ciddiyette devam ettiğini söyledi. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson düzenlediği basın toplantısında ülkenin yeni savunma politikasında en önemli maddenin NATO üyeliği olduğunu belirtti. NATO'ya üye olmak istediklerini yineleyen Kristersson, NATO üyeliği için İsveç, Türkiye ve Finlandiya arasında yirmi sekiz Haziran'da imzalanan üçlü muhtıranın şartlarını çok ciddiye alıyoruz ve görüşmelere aynı ciddiyetle devam ediyoruz. Bu konu hakkında Finlandiya Başbakanı Sanna Marin'le de sık sık görüşüyoruz dedi. Kristersson, Türkiye'den iki hafta önce gelen bir heyetin İsveç ve Finlandiya heyetiyle başkent Stockholm'da verimli bir görüşme gerçekleştirdiğini ifade etti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.